Aloha. Aslında bugün hiç... Kızım! Kızım asla durmuyor annemi beklediği için. Evet, buradan iyi mi ya? Şöyle yapsam. İyi sanki. Tamam, şöyle tutayım. Aloha. Aslında bugün hiç vlog çekesim yoktu. Bu arada şimdi koşuşturdum, hemen çıkmadan size bir aloha diyeyim, vlogu başlatayım istedim. Son anda aklıma geldi arkadaşlar. Şöyle e, bu arada elimde mamalar var. Kedilere mama vereceğim. Üstümü geçen gün aldım böyle ikinci el tabii ki de vintage bir yerden. Ve bugün Bomonti'ye gideceğim. Senem'le buluşacağım. Orayı biraz gezeceğiz. Şimdi annemle bir kahve içeceğim. Dedim ki ben bugünü vloglayayım. Ee, o yüzden ay koştur koştur. Hemen böyle koşturduğum için bayağı nefes nefese kalmışım. Neyse, o kadar da yoga yapıyorum. Sonuç olarak e, bu vlog e, nereye giderse gidecek artık. Böyle bir günlük bir vlog paylaşayım dedim. Şimdiden keyifli seyirler. Ben bir de acele halinde olduğum için, çünkü yirmi dakika sonra hani kahve içip direkt yola çıkmamız gerekiyor. Senem'e işte bir gibi bir buçuk gibi buluşacağız dedik. E, sözleştik. O yüzden geç kalmayayım istiyorum. Öyle. O yüzden bu arada annem de Arjantin'deydi. Yeni döndü. Onu ne zamandır görmedim. Bir iki haftadan fazla oldu. Şimdi kahve içeceğiz. Ay ben hala nefes nefeseyim. Görüşürüz. Güzel bir vlog olsun. İyi seyirler. Senem'le buluşmaya gidiyoruz. Annem beni bırakacak. Osman Bey tarafında buluşacağız. Oradan beraber geçeceğiz Bomonti'ye. Ee, istersen dediğim gibi ama ben giderim dedim ama yok, tamam ben tutacağım. Sizi de bilgilendireyim istedim. Öyle şimdi yola çıkacağız birazdan. Görüşürüz. Bu arada artık nefes nefese değilim. Dinlendim, kahve içtik falan. Buluştuk mu?
Evet, sonunda.
<laughs> Gözlüklerini bir göster aşkım. <laughs> Uzun zaman sonra biz.
Evet, hiç bu kadar ayrı kalmamış.
Evet, artık çok ayrı kalıyoruz ama. Eskiden her gün buluşurduk. Bu arada bunu gördün değil mi?
Evet, bayağı yakışmış. Yeni mi aldın yoksa var mıydı?
Evet. Yok, yeni anlatacağım sana da çok şey duruyor şu anda. Baksana kamerada.
Aşırı iyi aşkım, doksanlarda hatırlamış gibiyiz şu an.
İyi de. <laughs> Evet. Ay çok komik.
<laughs>
Vlog çekmeyi de unutmuşum.
En son galiba Eskişehir'de mi çekmiştik aşkım?
Evet.
Çok uzun zaman oldu.
Bizim bu arada çok uzun zaman oldu. Bir de tarzlarımızın değişikliğine bakın arkadaşlar.
Evet.
Ben o kadar renkli, sen o kadar sade ve çok...
Biraz klasik gibi oldum ben bugün. Şimdi Feriköy Antika Pazarı'na gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü Kardelencim daha önce hiç gitmemiş. Ben de üç dört kez falan gittim ama bayağı güzel yani.
Sen gittin. Değil mi? Ben de merak ediyorum. Biz normalde şey planlıyorduk. Sabahın erken saatlerinde. Bugün Kıyafet değil, e, antika pazarı.
Antika.
Bir de kıyafet pazarı var.
O da çarşamba gecesi oluyor.
Çarşamba gecesi.
Perşembe sabahına denk geliyor.
Biz altı yedide gidelim dediğimiz o zaman antika pazarı mıydı? Sabahın köründe.
Yok aşkım, kıyafet pazarı. O vintage kıyafet pazarı. Ee, çarşamba gecesi oluyor.
Hı hı.
Pazar günleri erken saatlerde sabah kucağında antika pazarı.
Tamam, yani perşembe sabahı gitmek istiyorsanız vintage böyle kıyafet pazarına gidiyorsunuz. Biz daha gidemedik, istiyorduk.
Evet.
Erken kalkamadım ben açıkçası. Sen gelirdin de. Öyle yani, şimdi antika antika dolaşacağız.
Yok, denk gelemedik ya.
Evet, olmadı. Sen bir de çalışıyordun ya hep.
Bence. Evet, artık çalışmıyorum. Bu video yayınlandığında belki çalışıyor olacağım.
Bir süre. <laughs> Aynen ya. Biraz ara vermek iyidir.
Evet.
Çok güzel bu. Ama ben benimkini de tamir ettireceğim.
Şuradan mı bakıyorsun?
Aynen. Şuradan da şey çıkıyor. Ay, şuradan çıkıyor.
Evet.
Çocukluğumdan. Hanımefendi yüzük seçiyor. <laughs> Kirpiklerini bir gösterebilir misin? <laughs> Neydi? İpek kirpik miydi?
Gitti gitti. Biraz gittiler.
Tırnaklarını da göstermek ister misin? Hiç böyle görmemiştim kendisini. <laughs>
Hiç yaptırmamıştım.
Adınız neydi? Ahmet Bey, Akrep Burcu kendisi. Sormayın aman arkadaşlar, anlatmayın, tamam mı? Kesinlikle istemiyor. Satın alacaklarsa ama gelebilirler değil mi?
Şimdi biz hala geziyoruz.
Evet.
Saat üç oldu. Altı buçuk gibi bu arada söylemedim. Bir tiyatroya gideceğiz. Zorlu'da bir oyun. Aşınma diye bir oyun. Ee, o Kaybedenler Kulübü'ndeki çocuğun adı neydi senin çok sevdiğin adamın? Hani bugün tiyatrosuna gideceğiz ya.
Kaybedenler Kulübü mü? Kaybedenler Kulübü'nde mi oynuyor? Neler kaldı?
Nejat İşler'le. Yiğit Şener.
Ha, Yiğit Özşener.
Yiğit Özşener. Sen onu çok sevmiyor muydun?
Evet, nasıl unuturum, aynen.
Evet. Yiğit Özşener'in bugün tiyatrosu var. Aşınma diye ona gideceğiz. Onu söylememiştim işte. Onu söyleyeyim. Öyle. Şimdi de dolanıyoruz.
Evet, bayağı merak ediyoruz.
Başka anlat, var mı söyleyeceğim bir şeyler? Neler oldu hayatında?
Aşkım, e, burası o kadar, her şeye o kadar bakmak istiyorsunuz ki arkadaşlar. Dikkatim çok dağılıyor burada.
Evet.
Gelenleriniz varsa bilir zaten. Ay çok güzel.
Gerçekten çok, ben de bunu çok beğendim. Ama hep böyle değişik yazılar falan da yazıyorlar. İnsan her şeye bakmak istiyor. Bir ara şunlar da çok modaydı, hatırlar mısın?
Ben yapmıştım onlardan bir.
Aa, ben bunlara çok üzülüyorum. Şimdi ayna bulmuşken size bir üstümü göstereyim dedim. Burada kameram var, burada çantam ama gerçi bayağı pofuduk duruyor böyle ama normalde bu kadar pofuduk değil. Çok tatlı, çok sevdim. Gözlük aldım. Size göstereyim. yüz elli liraya aldım.
Bence çok yakıştı.
Beğendin mi aşkım?
Aşırı.
İç mekanda artık böyle takılıyoruz. Şey seviyorum. Aynen şey. <laughs>
Oje, oje.
Ojelerim. Oje. <laughs>
Ojelerimiz match olmuş yine.
Aynen. Biraz daha yakınlaştıralım istersen. Sen de yakınlaştır. Ama senin tırnaklar maşallah. Şey, ben bunu niye istiyorum bu arada biliyor musun? Kurt Cobain'in gözlüğüydü ya.
Neden? Aa, çok benziyor. Onunki bir tık daha yuvarlak ve kalındı.
Evet ama o tarz bana yakışmıyor. Bu biraz daha çekik ya. Bu böyle bence daha iyi gidiyor. Böyle şimdi bir yere oturduk, halüsinasyon diye bir yerdeyiz. Kahveleri fena değil bence. Ama Senem sevdi.
Bence de güzel.
Senem vegan, ben vejetaryen, o yulaf sütü içiyor. Ben bir şat daha attıracağım. Öyle.
Şimdi arkadan müzik geliyor ama şimdi Senem'i bekliyorum. Birazdan gideceğiz, o kahve alıyor. Ee, yürüyeceğiz. İşte buradan Osman Bey metrosunu alacağız. Oradan da Gayrettepe'ye gidiyoruz, değil mi? Yok. Zincirlikuyu. Tabii Gayrettepe olması lazım. Zorlu'da oyun. Zorlu'ya geçeceğiz. Öyle işte yürüyeceğiz. Hava bayağı soğuk bu arada. Bugün dokuz Nisan. Aşınma oyununa gideceğiz. Onu söyledim mi? Yiğit Özşener'in dedim. Aşınma oyunu. Nasıl bulduğumu da sizinle paylaşırım. Bakalım. Derece bugün?
Ya bugün hava durumuna hiç bakmadım. Ama burada bir soğuk var yani. Nasıl bir Nisan ayıdır bu arkadaş?
Evet. Gerçekten bayağı böyle şey donduk. Demin böyle fotoğraf çekildik. Böyle böyle böyle. <laughs> Almanya'dan yeni döndüm. <laughs> Ee, demin böyle fotoğraf çektik birbirimizi falan da. Donduk orada. Bir de çok rüzgar vardı.
Orası arada kalıyor ya bir de.
Aynen. Ben Feriköy Antika Pazarı'na ilk defa geldim. Beğendim. Ama öyle deli gibi alınacak şeyler yoktu. Ben bir bunu aldım. Bir de anahtarlık aldım. Ama tabii ne aradığınıza bağlı olarak değişir. Tabii ki de bir sürü şey var. Sen zaten seviyorsun.
Evet.
Hep geliyorsun arada.
Yani özellikle böyle kolek <laughs> konuşamıyoruz bugün biz.
<laughs> Dil yüklenmedi bizde.
E, koleksiyoner, koleksiyoncular falan bayağı sever yani.
Koleksiyoner. Aha.
Böyle biriktirdiğiniz, koleksiyonunu yaptığınız kişiler varsa eğer antika vesaire falan. Bunlar için bayağı güzel.
Ama antik güzel de sadece antika değil, bir sürü başka şeyler de vardı. Değil mi?
Evet.
Bu arada buraya gelirseniz yani e, reklam olacak. Ama ben iki üç kere gitmiştim. B Blok diye bir yer var. Zaten birçoğunuz bence biliyorsunuzdur. Oraya da gidin arkadaşlar. Yemekleri, tatlıları muhteşem. Ben bayıldım.
Evet.
Manolya, Magnolia yemiştim bir de orada tatlı olarak. Çok güzeldi. B Blok değil. Orası Beşiktaş'ta cheesecake'çi.
Evet, orası sadece tatlıcı.
Benim
Bizim e, söylediğimiz yer blok mekan.
blok mekan. Evet, benim demin dediğim yer blok mekan. Ama B Blok'ta cheesecake'ler çok iyi. Evet, orası da Beşiktaş'ta. Bu benimki. Senem bunu yiyecek. Aşkım oyun nasıldı? Oyunu beğendin mi?
Oyunu çok beğendim. E, helal olsun yani gerçekten oyunculuğuna sağlık diyorum. Çabuk da geçti benim için. Gerçekten böyle bayağı iyi. İfade edemiyorum şu an.
Kapanışı yapmaya geldim. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Dün böyle çok spontan, hani daha önceden vlog çekimi diye düşünmeden bir anda aa bugün neden vloglamayayım diye çektiğim bir vlog oldu. Dediğim gibi umarım keyifle izlemişsinizdir. Bunun yanı sıra eğer Instagram'dan takip etmek isterseniz, bu arada ben konuşunca Joy hep yanıma geliyor. Arkası da biraz dağınık gözükebilir artık, kusura bakmayın. Biraz böyle fazla eşya var gibi duruyor şu anda kameradan bakınca. Neyse, Instagram'ı buraya, şuraya bir yerlere bırakacağım. Aynı zamanda bu videoyu, bu vlogu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz desteklemek isterseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Varlığınız için kocaman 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 mahalo diyorum. Ee, ben dün de aslında söylediğim gibi daha önce Feriköy Antika Pazarı'nı çok duydum. Annem, arkadaşlarım çok gitti. Yani giden çok insanı biliyorum, duydum yıllardır. Ama hiç öyle gitme şansım olmamıştı. İlk defa gördüm. Keyifli de geçti. Ee, güzeldi. Büyük ihtimalle bir dahaki sefere e, antika pazarından daha çok bu e, kıyafetlerin satıldığı vintage pazarı merak ettim. Yani kıyafet pazarına gitmek istiyorum. Kıyafet pazarı diye mi geçiyor işte? Gece açılıyormuş galiba, sabah da erken saatlerde giden oluyormuş. Senem dün anlattı. Öyle arkadaşlar. Belki onu da vloglarım. Neyse, sözü artık daha fazla lafı uzatmayayım. Haftaya bambaşka bir videoda ya da vlogda görüşmek üzere. Sevgiyle, neşeyle, coşkuyla kalın. Hoşçakalın. Bu arada bugün on Nisan. Birazdan İtalyanca dersim var. Size hiç bahsettim mi? Emin değilim. Belki bahsetmemişimdir. Ben böyle birkaç aydır İtalyanca öğreniyorum. A ikiye geçtim. Ama öyle deli gibi çalışmıyorum yani, yalan yok. Ee, çok da seviyorum. Zaten dil öğrenmeyi çok seviyorum. İtalyanca ve Rusça öğrenmek istiyorum. Rusça'ya başlamıştım ama çok zor gelmişti. Neyse, şimdilerde işte e, İtalyanca öğreniyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve iyi değilseniz de iyi olmanızı sağlayacak, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak şeyler ve kişileri ve hobileri ya da işinizi hayatınızda barındırıyorsunuzdur diyeyim. Ve tabii ki dostlarınızı, sevdiklerinizi. Haftaya görüşmek üzere.